Diyor ki izleyicimiz, bizde diyor alışılmış diyor, hakkını helal etmiyorum deniyor diyor ikide birde. Bu laf biraz fazla ve yersiz kullanılmıyor mu diyor. Yani doğru, bence de biraz fazla ve yersiz kullanılıyor. Bu tespit yerinde. Az Azize Demir soruyor bu soruyu. Yani bir defa bir insanın bir insanda hakkı varsa ve hakkının ne olduğu belliyse söyle kardeşim, hakkını verelim. Paranı mı yedik, başka bir malını mı aldık, neyse verelim yani. Helal etmiyorsan al hakkını. Eğer böyle bir maddi hak değil de manevi bir hak ise olabilir, öğretmenlik hakkı olabilir, hocalık hakkı olabilir. O zaman da bunu Demokles'in kılıcı gibi bir silah olarak kullanmamak lazım. Yani hakkımı sana helal etmiyorum. Niye bana hakkını helal etmiyorsun? Çünkü sen Ankara'ya gidiyorsun. Yani benim Ankara'ya gitme hakkımsa ve Ankara'ya gitmede benim çıkarım varsa mesela, ben oraya gittiğim için sen bana niye hakkını helal etmiyorsun? Ben Ankara'ya gitmekle senin hakkına tecavüz mü ediyorum? Böyle bir şey olur mu? Anneler kızlarına sen o çocuğu alırsan sana hakkını helal etmiyorum. Bunun bir yere kadar doğru bir tarafı var. Yani anne düşünebiliyor, baba düşünebiliyor, hayatı biliyor ve tanıyor. Yani çocuk ahlaken bozuk, diyaneten bozuk, başka şeyleri bozuk, kızına denk değil, ee, efendim durumu iyi değil vesaire. Yani maddi durumu demiyorum, durumu iyi değil. Şimdi böyle bir durumda kız gönlünü kaptırmış, bak başka da bir yol bulamıyor anne baba. Kızım gidersen hakkımı sana helal etmiyorum diye bunu bir tehdit olarak kullanabilir. Eğer fayda verecekse, ama buna rağmen takmayacaksa bağışlayın, o zaman da çok bir anlam ifade etmez. Ama e, bu şeyin hakkımı helal etmiyorum ifadesinin biraz fazla kullanıldığı bir gerçek. Kaldı ki İslam'da böyle Allah hakkına tecavüz söz konusu olmayan yerlerde insanların haklarını helal etmeleri etmemelerinden çok daha güzel kendileri için. Helal ederseniz diyor Allah, bağışlarsanız ben bağışlamayı seviyorum diyor. Allah'ın bir adı da afu, gafur, bağışlayan, affeden filan. Siz de affederseniz diyor büyüklük göstermiş olursunuz. O zaman ben size o hakkınız karşılığında onun on katını veririm diyor en az. Ama etmezseniz iradeniz, hürriyetiniz sizin elinizde, nasıl isterseniz öyle yapın. O zaman da hakkınızı kıyamet günü alırsınız. Ne kadarsa on kuruş hakkınız var, on kuruşunu alırsınız. Ama helal ederseniz en az yüz kuruş alırsınız. Şimdi akıllı insan bunu düşünür. Yani geçenlerde e, ben de yani sigara içenlere hakkımı helal etmiyorum demişim. Bir izleyicimiz yani hoca bu hak helal etme daha güzel olan değil mi? Siz niye böyle söylüyorsunuz diye, diye bizi ikaz etmiş. Doğru. Fakat bizimki burada buradan bu işin ne kadar ciddi bir iş olduğunu anlatmak için söylenmiş olan bir söz. Yoksa insanlar eğer Allah'a Bir tecavüz söz konusu değilse, Allah'ın hakkına, bir tecavüz, dine, diyanete, namusa bir tecavüz söz konusu değilse ki onlarda çünkü hani kamu e, kamu davası gibi orada dava sizi aşmış. Allah'la ilgili olan bir şey. Allah adına siz Allah'ın hakkı olan bir şeyi helal edemezsiniz. O helal edilmez. Mesela e, namuslu kadınlara iftira etme. O iftira edilen kadının hakkına tecavüz olduğu gibi aynı zamanda toplumu bozması itibariyle Allah'ın hakkına da bir tecavüz. Dolayısıyla o kadın tamam ben hakkımı helal ettim demiş olsa o insan affolmuş olmaz. O insan sadece o kul hakkının, hakkını bağışlatmış olur. Allah'a ait olan hak duruyor. Ondan ancak Allah'a Allah'a yalvarmak, Allah'a Allah'tan af dilemek, ondan bağışlama dilemekle kurtulunmuş olabilir. Yani İslam'da da haklarda safi kul hakkı olanlar, safi Allah hakkı olanlar, hem kul hakkı hem de Allah hakkı içeren haklar diye haklar vardır. Ee, bu açıdan herkes ancak kendi hakkını helal edebilir.